Mercan Seyahat, yirmi yılı aşkın bir süredir hizmet verdiği turizm taşımacılığının yapı taşlarından biri olmuştur. Tek bir araçla başladığı bu serüvende, aile şirketi olmanın da verdiği inanç ve özgüvenle birlikte sektörün gelişen ve değişen yenilikçi ilklerinden olmayı başarmıştır. Kurucularımız Mustafa Çalışkan ve Mehmet Çalışkan'ın ilkeli ve yenilikçi iş politikası doğrultusunda şirketimiz kısa bir sürede şahıs şirketi olarak başladığı taşımacılık sektörünün öncü elçilerinden olmayı başarmış ve zaman içerisinde büyüyerek kurumsal kimliğini kazanmıştır. Sektörün ihtiyacı doğrultusunda araç filosunu geniş bir yelpazeye yayarak büyümeye devam etmiştir. Mercan Seyahat, yılların getirmiş olduğu engin iş tecrübesi sayesinde güvenli, özenli, dinamik, konforlu, güler yüzlü ve daima yenilikçi bir taşımacılık anlayışını prensip edinmiştir. Toplu seyahat ihtiyacı olan müşterilerine teknolojik gelişmelerin ışığı altında yenilenen araç filosu ve uzman kadrosu eşliğinde yüksek kaliteli, tam güvenilir, ekonomik ve kesintisiz hizmet sunmayı kendisine ilke edinmiştir. Mercan Seyahat'in hiç kuşkusuz ki başarısının en büyük mimarları kaliteli, güvenilir, disiplinli ve daima müşteri memnuniyetini ön planda tutarak çalışmayı prensip edinmiş uzman yönetim kadrosu ve saha personelidir. Mercan Seyahat olarak benimsemiş olduğumuz ilkelerimiz doğrultusunda tüm taşımacılık hizmetlerimizin öncesinde muhakkak uzman personelimize yönetici kadromuz eşliğinde bir briefing ortamı oluşturulup transferler hakkında bilgilendirme yapılmaktadır. Transfer hizmeti esnasında aksaklık yaşamamak ve en iyi hizmeti verebilmek için Mercan Seyahat olarak anlaşma koşulları sağlandığı andan itibaren titiz ve organize bir çalışma içine girilmektedir. Transfer için uygun kapasitede ve modelde aracın seçilmesi, yolculuk esnasındaki yol ve hava durumu bilgilerinin uzman personele aktarılması, izlenecek güzergahın belirlenmesi, transfer ile ilgili zaman çizelgeleri ve yolcu bilgilerinin dağıtılması, yapılan çalışmaların başlıca birkaçını oluşturmaktadır. Transfer işleminin sahada yapılan çalışmalarının en belirleyici kısmı da aracın son güvenlik ve temizlik kontrollerinin yapılarak müşterilerimize huzurlu, konforlu ve güvenilir bir hizmet anlayışını sunmaktır. Müşteri memnuniyetini ve hizmet kalitesini doğrudan etkileyen bu çalışmalar transfer hizmetimiz ve tüm hizmetlerimiz için geçerli olup firmamız tarafından aksatılmadan yapılmaktadır. Turizm kongre taşımacılığı ve kültür turları. Transfer taşımacılığında olduğu gibi Mercan Seyahat'in yönetici kadrosu eşliğinde uzman personelimize turizm kongre taşımacılığı doğrultusunda gerekli briefingler ve bilgiler verilerek herhangi bir aksaklığın yaşanmaması için titiz ve organize bir çalışma yürütülmektedir. Turizm kongre taşımacılığı kapsamında tüm gezi organizasyonları, havaalanı transferleri, fuar, tanıtım, bayilik toplantıları ve benzeri organizasyonlarda tüm araç ihtiyaçlarını aynı anda karşılamak şirketimizin en önemsediği görevleri arasında yer almaktadır. Transferlerden farklı olarak daha uzun süreli ve daha geniş kapsamlı araç ihtiyaçlarına yönelik olan bu hizmet, tüm transfer hizmeti çalışma şeklimizi aynen kapsamakta ve daha da detaylı bir çalışma ile sorunsuz yapılmaktadır.
Her köşesinden tarih ve kültür fışkıran Anadolu'nun güzelliklerini keşfetmek için düzenleyeceğiniz kısa veya uzun süreli turlara Mercan Seyahat güvencesiyle çıkabilirsiniz. Her türlü kültür ve inanç gezileri, yerli ve yabancı turist grupları için seyahat acenteleri tarafından düzenlenen Anadolu turlarına araç temin edebilirsiniz. Mercan Seyahat bu gezilerinde modern araç filosuyla, güzergah deneyimi olan sürücüleriyle, bilgilendirici rehberleriyle güvenli ve konforlu bir yolculuk seçeneği sunuyor.
Merhaba Mercan.
Özel grupların yurt içi kültür turlarına araç temin hizmeti sağladığımız gibi, yerli ve yabancı seyahat acentelerinin tur programlarında da talep edilen tip ve özellikte araç sağlanmaktadır. Mercan Seyahat'in araç filosunda özel yapım V I P araçlar bulunmaktadır. V I P hizmeti kapsamında kurum, kuruluşlar ya da şahıslara özel olarak hizmet verilmektedir. Yolculuğunuz süresince müşteri memnuniyetini prensip edinmiş profesyonel sürücülerimiz ile size kendinizi özel hissettirecek zamanlarda Mercan Seyahat en doğru seçimdir. V I P araç filomuz iki ana gruptan oluşmaktadır. Bunlar V I P minibüs ve V I P otobüstür. M A N Neoplan, Cityliner ve Tourliner. Ferah iç mekan neredeyse sınırsız bir görüş sağlayarak yolcularımızın seyahat boyunca geçtikleri yerlerdeki manzaraların keyfini çıkarmalarını sağlar. Cityliner ve Tourliner iç ve dış tasarımı ile tam bir görsel şölen sunar. İç hacim olarak yüksek, serbest askılı pandizotlar sayesinde el bagajınıza kolayca ulaşabilirsiniz. Cityliner ve Tourliner'ın her bir koltuğundan rahat bir şekilde L C D ekranları izleyebilir, konforla donatılmış yolcu koltukları sayesinde evinizdeki koltuğun huzurunu yaşayacaksınız. Cityliner ve Tourliner'da en göze çarpan özelliklerin başında ise güvenlik tedbirleri yer almaktadır. Yolcularımız için her koltukta emniyet kemeri ve araç için tam donanımlı teknik altyapı sağlanmıştır. M A N Fortuna V I P. Neoplan modelleriyle hemen hemen aynı özelliklere sahip olan bu aracımızı diğerlerinden farklı kılan en önemli özelliği V I P segmentinde oluşudur. V I P olmasının vermiş olduğu avantajla araç içerisindeki koltuk sayısı üç gruptan oluşmaktadır. Bu sayede araç içinde rahat ve ferah bir ortam oluşmuştur. Koltukları deri kaplama olup konforlu ve huzurlu bir yolculuk yapmanız için tasarlanmıştır. El bagajlarına ayırabileceğiniz geniş bir alan ve kolay ulaşım imkanı sağlanmıştır. Kısacası uzun yol seyahatleri için tasarlanmış V I P otobüs olmasının yanı sıra güvenlik ve konforun buluştuğu emsalsiz bir araçtır. Mercedes Tourismo. Mercedes güvencesiyle üretilen Tourismo otobüslerinde göze çarpan en önemli özelliklerden biri geniş koridoru ve yüksek tavanı sayesinde yolcularına sağladığı rahat ve huzurlu seyahat anlayışıdır. Özellikle koltuklarda tasarlanan kolçakların ergonomikliği, koltuk aralıklarının genişliği ve konforu müşteri odaklı tasarlanmıştır. El bagajlarına ulaşım imkanı kolaylaştırılmıştır. Araçlar en son teknolojiyle donatılmış olup güvenlik ve konfor için hiçbir ayrıntı göz ardı edilmemiştir.
V I P Mercedes ve Volkswagen araçlar. Şehrin gürültüsünden uzakta son derece konforlu ve güvenli bir ulaşım imkanı sağlayan bu segment araçlarımızda ayrıca müşterilerimizin memnuniyetini en üst seviyeye çıkarmak amaçlı olarak T V yayını, minibar, D V D oynatıcı, deri koltuklar, çalışma masası ve benzerleri opsiyonlarda bulunmaktadır. Mercan Seyahat yirmi yılı aşkın bir süredir yürüttüğü bu serüvende müşterilerinden aldığı pozitif enerji ve tebrikler doğrultusunda hedefinden asla ödün vermeden daima yenilikçi yapısını koruyarak turizm taşımacılığı sektörünün yapı taşlarından olmaya devam edecektir.